Mücadeleye baktığınız zaman gerçekten bugün çok iyi mücadele ettik. Ve bir sürü net pozisyonlarımız vardı. Özellikle ilk yarı, ikinci yarının başı. Yani maça baktığınızda bizim üstünlüğümüzle geçti. Onlar sürekli bir defans yapmak peşindeydiler. Ama gelen pozisyonları maalesef şey yapamadık. Son paslardan faydalanamadık. Gelenleri atamadık yani. Ama ben oyundan çok memnunum yani. O yüzden hiçbir şey söylemiyorum. Biz geldikten sonra belki de oynadığımız en iyi maçlardan bir tanesi bu maçta. Yani <clears throat> yapacak bir şey de kalmamıştı. Maçımız da öyle bitti. Şimdi şöyle bir kere futbolun içinde her şey var. Yani biz Avrupa'ya giderken de burada biz Avrupa'ya gittiğimizde de oyuncular, bazı oyuncu arkadaşlarımızı maalesef her zaman protesto ettiler. Yani onu biz yıkmak için, bize yakışmayacak olduğu için uğraştık ettik, onu birazcık kapattıydık, o gitmişti. Yani o kadar başarılı olan bir takımla da yuhlarsan buradaki yuhlanma onun yanında az kalır yani. Şimdi hiç kimse sahaya kötü olmak için çıkmaz. Her şeyini vererek çıkar. Uğur da onlardan bir tanesi yani. Oynadığı sürece de elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Ya zaten şimdi tabii ki taraftarın haklı olduğu yön de var. Onlar da tabii ki takımının iyi bir yerde olmasını istiyor. Sıkıntılı onlar da belki ama bizler kadar değil. Yani bizler kadar sıkıntı yaşamaz. Bizim ve arkadaşlarımızın zaten işi o. Her parasını, her şeyini buradan kazanıyor. Yani onun için de öyle yani kendini kötü gösterecek bir şey yapmaz oyuncu olarak da. Ama bu da bir talihsizlik. Yani bizim Sivas olarak şey olarak her zaman sahip çıkarlar herkes birbirine. Burada da Uğur'a sahip çıkacaklar mutlaka yani. Ben öyle düşünüyorum yani. Evet, yapacak bir şey yok. Yalnız şu hakem arkadaşa ben çok kızdım. Hakem o arkadaş ya üç büyüklere o penaltıyı vermesin de göreyim ben o iki tane penaltıyı. Bir kere şunu versin, nasıl verecek onu şeye yani onlara ve onlarınki onlara şey yapamaz yani. Kaçamaz oradan. Verir penaltıyı. Bize vermez yani. Anladınız mı? Mesela bizim Fenerbahçe maçında bile oldu. Adam topu atıyor. Free kick'i alıyor. Zaten onu arıyor. Gol atıyor. Aynısını Fenerbahçe kendi sahasında yapılıyor. Hiçbir şey demiyorlar. Onun için yani bana göre o penaltılardan bir tanesi kesinlikle penaltıydı yani. Ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Yani geldiğim süre için ben tabii ki Sivas'tan beni çağırdılar. Ben tabii ki geldim. Tabii ki ben buraya gelirken de ne bir hazırlık yaptım, ne bir şey yaptım, ne bir oyuncu transferi aldık, ne bir şey aldık. Yani o yüzden de yani biz de elimizden geleni, elimizdeki oyuncularla en güzelini yapmaya çalıştık. Yani her an, yani şu anda olsun, başka zaman olsun. Öyle bir şeyler olduğu zaman tabii ki Sivas'ın ihtiyacı varsa her zaman buradayız yani. Onun için ama ben de bu biraz üzücü oldu. Gerçekten çok üzücü oldu. Maç çok güzel oynadık. Gerçekten iyi oynadık. Ama tabii ki o tribünlerdeki gelen şeyler, o bizi biraz, oyuncuları da çok kötü yaptı. Ondan dolayı da biraz üzgünüz yani. Şimdi şöyle söyleyeyim, onunla benim çalışma şeyim, benim maçta en az 3-4 tane antrenörüm tribünde seyreder maçı. Telefonla sürekli bize bilgi verirler. Nasıl gidiyor, nasıl, ne oluyor falan diye. Biz orada bir şey yapamadığını, yani bence bugün bir şey yapamadı. Kötü bir günündeydi tabii ki. Şimdi mecbur çıkartmamız gerekiyor. Bir tane de şu var. Elimizdeki kadro zaten yetersiz bir kadro. Tamam mı? Öyle fazla bir yeterli bir kadromuz yok. Bizim şimdi oradaki kim varsa Bekir'den başladık. Yani Bekir'den başladık çocuktan. O daha genç bir arkadaşımız. Yani ondan sonra onu oynattık, onu koyduk. Niye maç kazanalım diye riske girdik. Kim varsa orada, hücum oyuncusu kim varsa hepsini tek tek aldık, oynattık. Yani şimdi ona bakıyorsunuz, onun da biraz bir gayret etmesi lazım. Biraz gayretli olması lazım. Yani şimdi Sivas ona tapıyor. Çok iyi oyuncu diyor. Herkes şey diyor. O zaman yapacak yani. Anladınız mı? Yani oynayacak. Yani bir tane pozisyonu yok, bir şeyi yok. Şimdi oradaki adamı sen pozisyonu yok, bir şey olmayan bir adamı niye tutayım ben orada yani? Yukarıdan da söylüyorlar, hocam çıkaralım, hemen başka birini alalım diyoruz. Öyle, öyle yani. O iyi olmadığı için, yani iyi kötü günündeydi. O yüzden çıkardık. Yani sorun yok yani.
Görev.
Pozisyon çok var da siz belki görmemişsinizdir.
Doğrudur hocam. Yani
Yani 3 tane 4 tane en az net var yani. Orada şeyden orta geliyor, bir sürü şey geliyor. Ama vuramadık. Olmadı yani.
tabii ki sizin kümede.
Ya ben de kimseden destek falan beklemiyorum. Tamam, benim şeyim yok. Beni çağırdılar, ben geldim. Şey olarak, memleketim olarak elimden geleni yapayım dedim. Ekibimizi topladık, geldik biz. Yani bizim orada derdimiz para, başka bir şey değil yani. Bizim amacımız şey yapmak. Ama şöyle bir şey var. Bizim elimizde bir şey yok. Yani biz ne bir kadroyu kurduk, ne bir çalıştık, ne bir şey yaptık, böyle plan program yaptık. Yani Kısa bir zamanda geldik. Kısa bir zamanda da ne yaparsak elimizden gelen her şeyi yaptık. Yani yönetimle falan, onunla şeyle falan benim bir sıkıntım veyahut da başka bir şeyim yok. Yani onun için yani biz geldik. Elimizdeki kadroyu verdiler bize. Bizim arkadaşlarımızın kadrolarını aldık. Bizden önceki arkadaşların. O kadroyla yolumuza devam ettik. Tabii. İyi olanı oynattık. İyi olmayanları oynatmadık. Elimizde zaten istediğimiz gibi, benim istediğim gibi bir kadro yok. Ben mesela burada çalıştığım dönem benim elimdeki kadroyu 4 senede yaptım ben burada. 4 yıl biz bir takım yaptık. Avrupa'ya giden takım. O takım bir senede olmadı, 2 senede olmadı, 3 senede olmadı, 4 senede yani. Her yerden oyuncu bulduk. Çok güzel bir takım yaptık. Ama burada böyle bir şey yapma şansım maalesef yok yani. Şimdi o çok çok uzun o. O çok uzun. O uzun uzun oldu mu olmaz. Yani uzun bir şey. İstiyorsanız bir gün gelirsiniz konuşuruz. Hiç sorun yok. O uzun yani. Onları karıştırmaya gerek yok. Biz kendimizden dolayı biz burada bir büyük, çok büyük bir para alma gibi bir şeyimiz yok. Ondan sonra biz sadece gelip burada bizim şeyi yapıyoruz. Yani olan oyuncu arkadaşlarla oradan kurtarmak istiyoruz biz. Biz geldiğimizde de baktığınızda düşme potasındaydı takım. Yani onun için şey değil. Yani biz üzülüyoruz. Biz herkesten daha fazla üzülüyoruz. Yani öyle bir duruma düştüğü için. Ha ben olsaydım burada başka şey yapardım yani. Bizim benden önceki arkadaşlar tabii onlar da şey. Yani ben de başka bir şey yapardım. Ama öyle bir şansımız olmadı. Yani böyle bir iyi bir şansımız olsa, şöyle 3 ay falan gibi bir şeyimiz olsa mükemmel bir şey çıkarabilirdik yani. İş çıkarabilirdik yani. Yok ben diyorum ki penaltı diyorum. Ben inanıyorum, ben penaltı. Ya diyorum ki veyahut da işte demin dedim 3 büyüğe vermesin göreyim onları dedim yani. 3 büyük takıma vermesinler yani penaltıyı. Yani orada bir sürü fauller de vardı. Bir sürü yani Haris giderken adamı vuruyorlar, düşürüyorlar. Faulü vermiyor, kartı vermiyor. Oyunu devam ettiriyor adam. Yani. Ya bilemem ben şey olarak ben kişi olarak seviyorum ben. İyi birisi. Gerçekten iyi birisi. Ama ben onun kişiliğine falan bir şey demiyorum. Ben hakemliğine diyorum yani. Bence yapmaması gerekiyordu. Hele hele böyle kritik bir maçta yani. Kritik bir maçta olmaması gerekiyordu yani.
Mister. So about the game, the first thing that I want to say is congratulate my players, being thankful for the effort they did in this game, because it was a big effort in a not easy game.
Öncelikle oyuncularıma gösterdikleri efordan dolayı tebrik ediyorum. Çok zor bir karşılaşmaydı ancak ona rağmen oyuncularım sahada çok iyi bir efor sergiledi.
It's true that we had, especially the last, I think we had the last and the best opportunity in the last minutes of the game that could have been deciding the 3 points for us. But it was emotive game and thrilling until the end of the game, as we didn't know how the game was supposed to end in the last minutes.
Tabii ki karşılaşmanın özellikle son anda belki de maçın en net pozisyonunu yakaladık. Bu pozisyonla beraber 3 puanı alabilirdik ama olmadı. Özellikle karşılaşma boyunca sonuç kestirilemez bir mücadeleydi. O açıdan o pozisyon bizim için gerçekten önemliydi.
For the effort that the team have been doing since I arrived to Bodrum, I have to be thankful to my players because they have merit in what they have been doing until now. And I still feel that the game of Samsunspor was the only game that I think that our team could have been winning the game, and for some reason we were deprived from winning the game.
Aslında geldiğim süreden beri oyuncularım çok iyi efor sarf ediyor ama ben hala bugün bile Samsun maçıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. O karşılaşmada da takımın maçı kazanabilecek eforu sergilemişti. Ama bir nedenden dolayı o maç kazanılmamıza izin verilmedi.
I'm still talking about this game because until now I can't understand the way the game went at this day. But looking forward for the next games.
Yani hala şu ana kadar o maçla ilgili nasıl kararlar verildi ve nasıl kazanamadığımızı anlayamadım. Ama ancak önümüzde maçlar var, onları görmeye, oynamaya devam edeceğiz.
We have three games left, and what we have to do is to prepare for the next and do one more effort. And this is what I will ask my players. Okay, we have to continue to fight. We have to make the maximum that we can in order for us to compete and do what is necessary to do to achieve what we want in the next 3 games.
Tabii ki önümüzde 3 karşılaşma daha var. Bu 3 maça da en iyi şekilde hazırlanacağız. Oyuncularımla da aslında bununla ilgili konuşacağım. Belki biraz daha efor sarf etmemiz, biraz daha savaşmamız gerekiyor. Bunu oyuncularımdan isteyeceğim. O kalan 3 maçta da elimizden gelenin en iyisini yapıp takım olarak sonuç almaya çalışacağız.
I want to say thank you for the fans, because the small group of fans that we had in the top of the stands, thank you for believing in the team and for coming far to support the team. Thank you for their belief. We will continue to work further.
Bir sözde taraftarlar için söylemek istiyorum. Gerçekten uzak yoldan gelip bugün bizi desteklediler. Tribünde onların desteğini hissettik. Onların bize verdiği destek çok önemli. Bize inanmaları çok önemli. Özellikle taraftara bu açıdan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
The last thing I wanted to say, we are all here because we have parents, and in the parents, one of the biggest responsible of our existence is the mother. I don't have a mother, so I cannot kiss my mother. But I wish that you all that have a mother that can give a kiss and a hug and be happy to have the love of your mothers. And I want to send a big hug to all the mothers in Turkey.
Tabii ki bu hayatta en önemli şey ailelerimiz, hayatta var olma sebeplerinden biri ailelerimiz. Bugün de Dünya Anneler Günü. Bu açıdan benim annem
And I wish you all health and happiness.
Ben annemi şu an öpemiyorum olmadığı için ama siz özellikle annesi hayatta olanlara, onlara gerçekten sarılın ve onları sevin. Çünkü bu hayattaki en önemli şey anneler. Herkese sağlık diyorum tabii buradan da.
If I could understand, I was supposed to tell you, but the first thing that I said is that I still don't understand. I wish I can.
Yani şunu söyleyebilirim, zaten cümlemde de şu var. Eğer anlayabilseydim ne olduğunu buna size söyleyebilirdim. Ben de açıkçası hala nasıl olduğunu anlayamadığım için bu cümleyi kullandım.
I am a positive person. I believe in the good fate of everyone because I'm a believer. I believe in justice in the society and justice for everyone, equal opportunities, and these are my values. And I think these are extraordinary values for a great society. And I believe that Turkey is a country with these values. So, and this is the reason why I don't understand what happened in this game.
Aslında ben hayatımda pozitif biriyim, pozitif bakan bir insanım. Bütün çevremdeki insanlara, toplumlara inanmayı tercih eden biriyim. Adalete inanıyorum. Benim temel ilkelerimden biri adalet ve eşitliğe inanmak. Bunlar benim değerlerim. Öncelikli değerlerim olarak söyleyebilirim. Türkiye'de aslında ülke olarak bu değerlere sahip bir ülke. O yüzden aslında şu ana kadar neler olduğunu o maçla ilgili anlayamadığımı söyleyebilirim.